Arkadaşlar merhaba. Metro'nun bilançosuna bakacağız. 2 gün önce geldi. Ben aslında normalde ya aynı gün çekmem lazımdı ya da bir sonraki gün ama bazen böyle tembellik yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada şu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyalım arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Şöyle yapalım, tam gözüksün. Yasal uyarı. Videoyu durdurun, yasal uyarı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz oradan başlayacağız. Nakit döndürme süresi eksiden hafif biraz toparlamış yani, değil mi? Eksi 246'dan 101'e biraz toparlamış. Ancak eksi olması iyi değil. Yani faaliyetlerinden elde ettiği gelirler giderlerini karşılamıyor anlamına gelir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Bu ticari alacaklar ve stoklarla ticari verecekler arasındaki dengeyi gösteriyor. Bu denge negatif olursa şirket ettiği gelirlerle işte borçlarını döndüremiyor anlamına gelir. En güzeli bunun nötr olması arkadaşlar. Sıfır olması, sıfıra yakın olması iyidir. Öyle söyleyeyim. Burada tabii şunu da söyleyebiliriz. Ya başkasının parasını kullanıyor işte falan da diyebiliriz ama öyle de okunabilir tabii. Ama bu şirketin niteliğine göre değişir değil mi? Yani bu şirket konsinye mal mı satıyor? Market mi ki? Öyle değerlendirelim. Değil, değil mi? Dolayısıyla bu benim pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Yani hoşuma gidiyor. Eksi nötre yakın olması lazım. Eksi de iyi değil, bunun artısı da iyi değil. Gelelim işletme sermayesinde herhangi bir açık var mı? Yokmuş. Yani gördüğünüz gibi ama büyük de bir şey de değil. Fazlalık da değil. Değil mi? Neymiş? Öz kaynakların 0.20'si kadar bir fazlalığı varmış yani. O kadar zaten olacak. Net borca bakalım arkadaşlar. Şirket borçlu değil. Bir önceki çeyrek 28 milyar nakiti varmış. Şu anda 27 milyara düşmüş. Reel anlamda da düşmüş arkadaşlar. Öz kaynakların 0.78'inden 69'una düşmüş. Yani çok ciddi de bir şey de değil aslında. Düşüş de değil. Nakit akışlarına bakalım. Evet, nakit akışları hala sıkıntılı arkadaşlar. Yani pozitife geçmiş ama hala sıkıntılı. Onu belirteyim. Gelelim yatırım yapmış mı? Ona bakacağız. Yok arkadaşlar. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Döviz pozisyonu tespit edemedik. Gelelim faaliyetlere. Bakalım faaliyetlerden ne yapmış. Tabii arkadaşlar bu tür şirketlerde hasılat masılat olmuyor biliyorsun değil mi? Yatırım şirketi yani alt kolları var işte falan filan. Ama biz yine usul olarak bakıyoruz. Hasılat ne olmuş? Hasılat değişen bir şey yok. Zaten beklentimiz de yok. Onu da söyleyeyim.
FAVÖK'e bakalım. FAVÖK hala eksi seviyede. Hep eksi FAVÖK üretmiş. Dikkat ediyor musunuz? Yani hep eksi, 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 eksi. Hiç artı FAVÖK üretmemiş. Yine eksi. Bu geçen senekinden biraz iyi. Değil mi? Bu senekinden de biraz iyi olmuş ama hala eksi. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene şunu işaretleyelim arkadaşlar. Artık bu şu renk bu olacak. Yanlış yere bakmayalım. Evet. Geçen sene aynı çeyrekte 4.89 zarar yazarken şu anda 2.61 kar yazmış. Bir önceki çeyrekte 0.85 zararmış. Bu ne diyebiliriz? Her iki çeyrekten iyi olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım bu parayı nereden kazanmış ona bakarsak vallahi işte <laughs> evet. FAVÖK üretememiş ama net kar üretmiş. Faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. Değil mi? 92 milyon kadar faaliyet dışı gelirler elde etmiş. Yani faaliyetinden değil, faaliyet dışı gelir elde etmiş. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Geçen sene bu oran 4.54'müş. Şu anda 8.67'ye yükselmiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. %6.05 oranında bir de yeniden değerlendirme yapmış arkadaşlar. Yıllık büyümeye bakarsak geçen sene 35.5'miş. Şu anda 36.7. Bir önceki çeyrekte 33'müş. Her iki çeyrekten çok hafif bir yukarıda arkadaşlar. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakarsak 5 yılın en düşük FK'sı yokmuş. Yine yok. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.23'müş. Şu anda 45, en düşüğünün iki katı arkadaşlar. Halka açıklık oranı oldukça yüksek 60.10. Ama ona rağmen tamamını almak için gereken miktar 1 milyar 71 milyon. Bu da çok yüklü bir para değil. Dolayısıyla zaman zaman böyle usulsüz hareketler yapabiliyor. Zirve fiyatı 4.06, hisse şu anda 3.30'da, zirvesinden %18.72 aşağıda. Bir yıl önce alan arkadaşımız 2.68'den, o da %23 kazanmış ama enflasyon daha yüksekti. Bu da para kazanamamış desek yeridir. Para kazanmış, kim kazanmış? İşte şurada alan para kazanmış arkadaşlar, değil mi? 2025'e 3. çeyreğin bilançosu geldiğinde 2.42'ymiş, oradan alan %36 para kazanmış. Onun dışında pek de para kazandığı söylenemez. Bilanço geldiğinde 3.04'tü. Oradan da bilanço çok beğenilmiş. Olacak ki 8.55 yukarı gitmiş.
Evet, buraya kadar geçmişi anlattık arkadaşlar. Şimdi geleceğe yönelik çalışmalar yapacağız. Bakalım biz ne diyoruz, ne olmuş? Ben 6.86 bir defter değeri tahmin etmişim arkadaşlar. Gerçekleşen 7.40 olmuş. Yani benim beklentimden %7.9 yukarıda bir performans göstermiş. Onun için alkışlıyorum. Ben de bilmişim biliyorsunuz. %10'u geçmeyince bilmişim diyorum. Öyle söyleyeyim. Buradaki hata payı 8. Dolayısıyla iyi tahminde bulunmuş. Şu anda yine bir tahminde bulunacağız. Bu tahminleri nasıl yapıyoruz? Elimizde veriler var değil mi? Ve eğilimler var. İşte hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var arkadaşlar. Bunları yazdığımızda Excel bizim adımıza bazı tahminlerde bulunabiliyor. Ama matematiksel tamamen bunlar. Defter değeri 7.40, ben 7.51 bekliyormuşum. Sevgili arkadaşlar, çok fazla bir şey beklemiyormuşum. Onu da belirteyim. İnşallah bu sefer de yanılır, daha da yukarı gelir. Öz kaynak büyümesi 9.18'den 1.48'e gerileyecekmiş arkadaşlar. Excel öyle söylüyor. Fiyatı 3.30. Benim bulduğum değer 1.87. Dolayısıyla şöyle diyebilirim ben. Evet, bilanço fena değil. Hem geçen senekinden hem bir öncekinden fena değil. Doğrudur. Bilançoda düzelmeler de var. O da doğrudur. Ancak gelecekle ilgili benim çalışmalarım ve büyümesini eksik gördüğüm için böyle bir değer çıkmış sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla karar tamamen size ait. Ben bilançoyu ama fiyatın cazip olmadığını söylüyorum. Bu benim bakış açım sevgili arkadaşlar. Böyle sanki tekrar buralara gelirse işte 2, 2,5, 2 lira falan. Hadi tamam ben çok şey yapmışım, düşürmüşüm ama bu seviyeler bence kaçırılmayacak seviyeler. Zaten hisse de zirvesinden çok fazla da aşağıda değil. Doğruya doğru. Evet, karar tamamen sizin. Ben böyle yaptım, böyle dedim diye bu gitmez anlamına gelmez. Ben hiçbir şeyin fiyatının ne olacağını bilmiyorum. Gitmez demem, etmez de derim. Ama orta uzun vadede ben trader değilim. Kısa vadeli al sat yapmıyorum. Orta uzun vadede yani en azından 3 aydan 3 ay bir bilanço geliyor. Ben de öyle bakıyorum. Dolayısıyla benim baktığım bakış açısıyla şu anda alım kıvamında olmadığını söylüyorum. Bundan sonra karar tamamen sizin sevgili arkadaşlar. Onu da belirteyim. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.